Merhaba arkadaşlar, bugün GameOnline 101 kanalında sizlerle birlikteyiz. Bugün Traffic Rider'la ilgili bir oyunla ilgili bir hızlı hızlı para kasma yöntemi göstereceğim size. İlk başta başladığınızda çok kötü bir motorla başlıyorsunuz. Ama onunla bile yüksek para kasabilirsiniz. İleriye basıyoruz ve sonsuzu seçiyoruz. Tek yön çift yön fark etmez. Ben en sağda gördüğünüz gibi bu taktikte 235.000 yaptım. Ve bu motoru da öyle aldım. Param da şu an 84.000. Gece öyle fark etmez ama gecede daha fazla para veriyor. Kesinlikle geceyi tercih ederim. Oyna diyoruz. İlk başta arkadaşlar sizden kontrolü tuşları almanızı rica edeceğim. Çünkü tuşları aldığınızda motor hiçbir şekilde hareket etmeyecek. Ve en sağa geçiyoruz. Bu böylece tüm arabaları geçebileceksiniz. Sağa değmeyecek şekilde dikkatli olun. Sağa değerse motor hızlanmaz. Ve böyle gaza basıyoruz. Ve motorumuz hızlanıyor. Bu şekilde giderseniz motor hiçbir şekilde hiçbir araca çarpmayacaktır. Ancak böyle kamyon, tır gördüğünüzde durmanız ve kornaya basmanız gerekiyor. Daha demin olduğu gibi mesela çarptık. Çünkü tır denk geldi. Tekrar en sağ alıyoruz. Çizgi ibreyi ortalayacak şekilde ve hızlanıyoruz. Böyle arabaları çok rahat sollayabilirsiniz ama tır gördüğünüzde dediğim gibi durmanız lazım. Mesela böyle geçebiliyoruz ama burada kornaya basmamız gerekiyor veya selektöre. Kendinizi kariyerde geliştirip iyi bir motor alıp benim gibi böyle yaparak istediğiniz şekilde para kasabilirsiniz. Veya puan nasıl isterseniz. Bu taktik gerçekten çok işe yarıyor. Ben bu taktikle 10 dakika oynadım ve 235.000 yaptım. Ama dediğim gibi böyle tırlarda durmanız gerekiyor. Tırların arasından geçemiyoruz. Yaklaşık bir 30 bine geldiğinde bırakacağım. Bu arada önde kaldırabilirsiniz istediğiniz gibi.
Tır var, evet, durmamız lazım. Zaten kornaya bastığınız zaman tır sol şerit boşsa geçiyor. O yüzden rahat. Hiç motor yönlendirmenize gerek yok. Bu bölüme dikkat edin. İbrenin tam sarı çizgi orta şeklinde. Yani ibrenin tam ortasında olmalı. Yoksa çarparsınız veya sağ sürter hızlanamazsınız. Tırlara dikkat ederseniz çok kolay şekilde istediğiniz puana, istediğiniz paraya, istediğiniz motora ulaşırsınız. Evet, burada bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz, onları aşağıda bana belirtirseniz ya da sorularınız varsa aşağıya hepsini yazabilirsiniz. Teşekkürler. İyi.